H D P eş başkanları Cumhuriyeti demokratikleştirme tarihsel görevimizdir diyerek başta sözde Kürt sorunu olmak üzere yine sözde haklar ve inançlar sorununun demokratik cumhuriyetle çözüleceğini yüzsüzce dile getirmişlerdir. Demokratik Cumhuriyet İmralı canisinin tezi ve teklifidir. Cumhuriyet demokrasiyle iç içedir. Bölmek, yıkmak, parçalamak, ayırmak, yok etmek istiyoruz diyemiyorlar da demokratik cumhuriyetten bahsediyorlar. Yani laf cambazlığı yapıyorlar. Milletimizin bilgeliğini ve ferasetini hafife alıyorlar. Az söyleyip çok anlaşılmasını bekliyorlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yüzyılında bölücülük ve terör sorunundan çok çektik. Bu kanlı ve hain emperyalist kurgunun badirelerine defalarca katlandık. Artık yeni yüzyıl bölücülüğün kökünü kurutma yüzyılıdır. Terörü hayatımızdan söküp çıkarmanın vakti gelmiştir. Terörle mücadele devletin meşru güçlerinin bütün imkanlarıyla etkili ve amansız bir biçimde yürütülecektir. Başarı ise kesinlikle alınacaktır. Bu mücadelede bölge halkı ile teröristler arasında gerekli ayrım yapılacak ve Kürt kökenli kardeşlerimiz P K K'nın baskı ve terörüne karşı muhakkak korunacaktır. Bunun yanı sıra yaşanan ekonomik ve sosyal sıkıntılara köklü ve kalıcı çözümler getirilmesi için çok geniş kapsamlı ekonomik ve sosyal kalkınma projeleri devamlı planlanıp hayata geçirilecektir. Bölgede devlet otoritesi mutlak şekilde tesis edilecek, kamu hizmeti makamını etnik tahrikler için kullanan yerel yöneticiler her zaman olduğu gibi karşılarında yine devleti ve kanunları bulacaktır. Terörün dış kaynaklarıyla mücadelede sınır ötesi askeri hareket dahil gereken tüm siyasi ve askeri tedbirler tereddütsüz alınmak durumundadır. Bu mücadelede devletin kendi imkanlarıyla yapılacak ve Türkiye'nin güvenliği üçüncü tarafların iznine ve inisiyatifine bırakılmayacaktır. Terör çıkmazına saplanarak Türkiye'ye ihanet eden her kademedeki P K K'lı teröristler için yegane çıkış yolu bellidir ve üç madde halinde şunlardan ibarettir. Bir, terör eylemlerine ön şartsız ve derhal son vermek. İki, silahlarıyla dağdan inip Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne teslim olmak. Üç, Türk adaletinin vereceği hükme razı olarak cezalarını çekmektir. Şayet bölücü terör örgütü bunlara riayet etmezse tepelerine bomba, göğüslerine mermi yağacak, her yer ve zeminde meşru olmaktan kurtulamayacaklardır.
Türkiye Büyük Millet Meclisi bölücülüğün ve terörist sevicilerin meydan okuma yeri, propaganda mecrası değildir. Menfur ve menfuz emel sahiplerini uyarıyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları ve coğrafi bütünlüğü içinde Kürdistan diye bir yer yoktur. Var diyen alçakların doğrudan karşılarında bulacağı kudret büyük Türk milletidir ve onun sevdalısı olan Milliyetçi Hareket Partisi'dir.